İyi günler değerli izleyiciler. <clears throat> Hafta başı yeni bir hafta, yeni umutlarla diyerekten ben de sizlerle sohbete başlamak istiyorum. Evet, geçen hafta son günü, yani iş günü olarak bakarsak CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Sadat isimli güvenlik şirketine kapısına gitti, görüşmek istiyorum dedi. Çünkü belli duyumlar aldıklarını, Sadat isimli bu güvenlik şirketinin aslında sadece bir güvenlik şirketi olmanın ötesinde teröre de destek verdiği ya da terörist yetiştirdiği yolunda bir takım duyumlar aldığını, bunları öğrenmek için geldiğini söyledi. Ama her zaman olduğu gibi bu tabii ilk kez oluyor ama yani iktidara bağımlı, iktidarın yan örgütü gibi çalışan gerek devlet kurumları gerek işte bu da hesapta özel şirket gene kapıları kapattılar, görüşmedi. Şimdi <clears throat> Kılıçdaroğlu aslında pek çok kişinin kafasında olan, bugüne kadar değişik zamanlarda yazılan, çizilen, anlatılan Sadat olayının üzerine gidiyor. Sadat çok önemli çünkü neden? İktidarın yan paralel silahlı gücü gibi çalıştığı yönünde çok ciddi veriler var. Nedir? Bir kere burada sabotaj eğitimi veriliyor. Uzaktan işte keskin nişancı eğitimi veriliyor. Efendim, yakın plan dövüş sanatları öğretiliyor. Silah kullanma, baskın yapma, rehine kurtarma gibi bir takım kurslar da veriliyor. Şimdi bunlar diyeceksiniz ki dünyanın pek çok yerinde var falan ama tabii bunlar hep özel çalışıyorlar ve bir takım kişilere hizmet ediyorlar ama Sadat daha ziyade devlete, daha doğrusu AKP'ye hizmet veren bir teşkilat. 15 Temmuz gecesi de hayli faal olduklarını ve pek çok yerdeki gösterilerde en ön saflarda yer aldıklarını yazıldı, çizildi, söylendi. Şimdi tabii bunları yani benim burada anlatmam, yani kanıtlayarak anlatmam tabii ki zor. Yani şu anlamda zor. Hani bazı şeyler vardır bilirsiniz ama hani koyamazsın. Ama şunlar var. Yani Sadat'la ilgili biliyorsunuz bir kere Sedat Peker'in açıklamaları vardı. Sadat'ın direkt bugünkü iktidarın içinden gelen talimatlarla IŞİD'e silah gönderdiğini Sedat Peker anlattı. Ne oldu anlattı da hiçbir şey olmadı. Zaten olmuyor çünkü iktidar teflon tava gibi. Efendim o bir mafyacının lafına mı inanacağız, suç örgütü liderine mi inanacağız falan gibi geçiştirildi. Ama kayıtlarda duruyor. İşte Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı da özellikle son günlerde aldığı bir duyumu değerlendirmek için hani sıcağı sıcağına gideyim sorayım diyor. Nedir o? Seçimler yaklaşıyor. AKP'nin seçimlerde kaybedeceği konusunda artık kimsenin kuşkusu kalmadı. Yani kazanabilmesi için çok büyük numaralar yapması, OHAL ilan etmesi, herkesi yasaklaması ve tabii ki sandıkta hile yapması gerekiyor. Ha, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da yapacaktır. Bu seferki en şiddetlisi olabilir. Çünkü geçmişte bir takım oyunlar oynandıysa da bunlar hep şeyde, yani Ufak tefek itmelerle hallolabildi yani gibi geliyor. Ama bu sefer öyle değil. Bakın en son Tayyip Erdoğan'ın bile kendi çevresine partinin seçimi bu sefer pek başarılı olamayacağını ama kendisinin seçilme ihtimalinin yüksek olduğunu söylediği yayılıyor. Bu bile müthiş bir şey. Ha işte seçimleri yapmama. Bakın aylardır söylediğim bir şey var. Bu iktidar seçimleri bir zamanında yapmayacak. Ya baskın seçim yapacak hemen bu yılın içinde, belki de yaz aylarında, ya da erteleyecek. Ama şundan adım gibi eminim. 2023'ün belirlenen Haziran ayında seçim yapılma ihtimali bana göre çok düşük. Ama her şey ona göre hazırlanıyor. Gayet doğal tabii, yani yapılmayacak denmedikçe oraya göre hazırlanacaksınız. Ama ben bu iktidarın onu yapacağını hiç zannetmiyorum. Çünkü artık silahı kalmadı. Yani her şey tükeniyor. Para bitti. Bakın dün böyle bir akşam üzeri kızımla geziye çıktık. Orada bir yani dolaşmaya bizim buradaki banka şubelerinden birinin müdürü de işte ailesiyle geziyor. Ben laf arasında dedi ki ya Can Bey dedi 200 liralarla baş edemiyoruz artık dedi. Çünkü sürekli hep 200 lira geliyor, 200 lira dağıtıyoruz ve bütün esnaf da şikayetçi, bize gelip hep para bozdurmaya çalışıyorlar. Çünkü hep 200 liralar var. Yani hababan para basıyorlar, bununla bir yere kadar. Yürümesi mümkün değil. O zaman iç ya da dış bir kriz çıkartmak zorundalar. İşte şimdi en önemli şeye geliyoruz. Bir kriz yaratma numarası başlattılar. Nedir efendim? Finlandiya ve İsveç NATO'ya girmek üzere başvuruyorlar. Recep Tayyip Erdoğan, AKP'nin genel başkanı, diyor ki biz buna olumlu bakmıyoruz, buna karşı çıkarız. Fakat öyle bir şey yapıyor ki yani arkadaş beni kurtarın, bana bir şey yapın, ben buradan bir kurtulayım, hallederiz. Hallederiz. Yani daha önce yaptığı işte bu Türkiye'nin hiçbir itibarını bırakmadan, Türkiye'yi yerlerde süründürerek, herkese boyun eğerek sürdürülen dış politikada şimdi buraya geldik. Bakın aynı papaz oyunundaki gibi, aynı gazeteci Deniz Yücel olayındaki gibi yine sanki dünyaya, Amerika'ya, NATO'ya kafa tutuyormuş gibi yapıyorlar. Hiçbir şey olmayacak. Bakın 2009'a gidelim. 2009'da da Danimarkalı Rasmussen NATO Genel Sekreteri olacaktı. Aday yaptılar. Recep Tayyip Erdoğan çıktı hemen dedi ki biz dedi bunu destekleyemeyiz. Neden? Efendim işte bunlar teröre destek veriyorlar da Roj TV çalıştırıyorlar da falan da peşmekan. Sonra dendi ki ya oğlum akıllı ol. Yani bırak biz yani hepimiz buna karar verdik. Sen de bunu yap. Yok yapardım edemem. O zaman tabii Türk milleti halkı daha da yedi bunu. Çünkü hani iyi kötü biraz daha hani yeni böyle kafa tutuyormuş Berlusconi falan var, paçasından tutuyor hatırlayın. NATO toplantısında böyle az daha çıkıyordum diyordu da Avrupa Birliği toplantısı pardon. Hani Berlusconi gidip eteğinden tutmuştu Allah aşkına gel falan filan. O numara o zaman millet de yiyordu. Ve işte o oldu bu oldu. Sonra dendi ki ya Roj TV yapmayacak Danimarka'dan yayın. Zaten Roj TV bitmiş tükenmişti. Yani her şey planlı. Abi o gidiyorlarsa ben onu bahane ederim. Bak işte gördünüz mü susturdum falan. Neyse Rasmussen 2009'un Nisan ayında 4 Nisan ya da 5 Nisan NATO Genel Sekreteri oldu, geçti gitti, hiçbir şey olmadı. Ha, onun dışında işte geldik. Ve ona kafa tutuyorum, yok dik duruyorum, mik duruyorum. Halbuki dik durma falan diye hiçbir şey yok. İşte papaz olayı. Aynısını şimdi tekrar yaşayacağız. Göreceksiniz. Papazda neydi? Bu can bu bedende oldukça o papaz gidemez. Ver papazı al papazı filan. Hani papaz dediği bizim Fethullah Gülen. Papaz oldu ya düne kadar Fethullah Hoca Efendi Hazretleri dön artık bu hasret bitsinden birdenbire şeytan papaza döndü ya. Ha, ver papazı al papazı, ver papazı al papazı. Adam dedi ki ben papaz mapaz vermiyorum, sen onu vereceksin. Akıllı ol, ekonomini mahvederim. Önce bir direniyormuş gibi numaralar. Yok biz onu ev hapsine aldık da burada yargı var margı var numaraları yok, öyle bir şey tabii. Adam bu sefer bir telefon daha, bu sefer dünyanın gözü önünde. Bak mahvederim seni de. Tamam abi ne kızıyorsun, yalladılar. Aynı şekilde Merkel açtı telefonu. Dedi ki ya benim vatandaşım kardeşim, tutamazsın orada, gönder onu. Peki abla, gönderdiler. Onun dışında ne istediyse, Akdeniz'den çık çıktın, Ege'ye sakın bulaşma çıktın, Kıbrıs'ta artık sorun yaratma yaratmıyorsun, Karadeniz'de dikkat et dikkat ediyorsun. Ha, bir tek Amerika'nın talimatıyla ve Rusya'nın da onayıyla işte bir Montreux, ona da 102 104 tane amirale davalar açtıktan sonra Montreux'u savunuyorlardı. Şimdi Montreux savunucusu gibi. Hepsi oyun. Şimdi geldik Rusya ile ilişkiler. Ne oldu? Efendim, Ukrayna Savaşı'nda biz Ukrayna'nın yanındayız ama Rusya ile ilişkileri bozmayız. Oradan gaz gelecek, oradan turist gelecek, oradan işte şunu yapacağız, bunu yapacağız. Dengeyi kurmaya çalışıyor. Ama şimdi o da geldi bir yerde tıkanıyor. Nedir? Yine Amerika ile Rusya arasında ben denge politikası yaparım. Efendim NATO hayır derim. Peki Rusya, şimdi arada Rusya da var. Şimdi dün Çavuşoğlu göya işte gidiyor görüşmeler yapıyor. Adamın dünyadan haberi yok aslında. Ama işte Dışişleri Bakanı. Çünkü değil o. İçeride başka İbrahim Kalın falan işi hallediyorlar. İşte bu Antalyalı arkadaşımız da oralara buralara gidiyor. Mesela nedir? Efendim biz İsveç ve Finlandiya'nın girmesine karşı değiliz. Onların teröre destek vermesine karşıyız. Onun için de bunu pazarlığını yapıyoruz. Aferin yap tabii de. İşte o zaman ne oluyor? Rusya ile olan ilişkilerin bu sefer bozuluveriyor. Ya hiç sessiz kalacaksın, NATO kararıdır diye uyacaksın. Yok, kendini öne atıyorsun. Önemli ülke rolü ama bu dünyaya değil. Buradaki AKP'ye oy veren ya da işte artık vermeyelim diyenlere şov. Bak görüyor musun? Bütün dünyayı gene ayaklar altı önümüzde diz çöktürüyoruz. Hadi bakalım bizden habersiz girsin şimdi. Görüyorsunuz bugün gazetelerde bütün saray medyası işte hadi bakalım NATO düze gelir. Sonra ne oluyor? Bunu çıkıyor birisi dize geldi diye anlatıyor. Yani havayı öyle yaratıyorlar. Sonra bir tanesi çıkıyor biraz fazla akıllı olmayanlardan, eski cemaatçılardan biri AKP'den. Çıkıyor diyor ki bak diyor Birleşik Arap Emirlikleri nasıl diyor hizaya geldi, önümüzde diz çöktürdük deyince hop diye hopluyorlar. Çünkü öyle bir şey yok. Ulan para gelecek oradan, manyak mısın sen deyip hemen adama diyor efendim o partimizin görüşlerini şey yapmaz. Ulan genel başkan yardımcısı.
Hani herhangi bir AKP milletvekili ya da eski AKP milletvekili olur dersin ki ha o bizim görüşlerimizi yansıtmıyor. O genel başkan yardımcısı diz çöktürdük diyor. Sonra sen yapma diyorsun. Şimdi onun için diyorum ya hani bu hava içe. Dışarıda zaten kimsenin şeyi yok ama biraz dozunu kaçırırsan da engel oluyorlar. Şimdi neymiş efendim? İsveç, özellikle İsveç PKK terörüne çok destek veriyormuş da orada onlara hamilik yapıyormuş da biz de kabul edemeyiz. Öyle bir kabul edersin ki kardeşim bak göreceksin. Nasıl kabul eder? Ha, Amerika ve Avrupa'nın önemli ülkeleri İngiltere'si, Fransa'sı, NATO'ya Finlandiya'nın şu anda girmesi, İsveç'in girmesi şu an bize yararlı değil derlerse ki demeyecekler. Ha o zaman belki dur ama şu anda bakın göreceksiniz. Efendim nedir? İsveç şeyi gelecek, bizim saray medyası da ayağımıza getirttik falan numaraları. İşte geldiler, pazarlık yapılıyor şu bu. Ondan sonra bir laf açıkladı. Diyecekler ki biz efendim PKK falan o unsurları şey yapmıyoruz. Ona terörist diyoruz. Zaten dediler dün. Ama diyor ki biz YPG diyor. Şimdi YPG o zaman Amerika'yı da veto etmen lazım. Amerika'yla da iş yapmaman lazım. Çünkü burnunun dibinde Amerika geliyor. PKK'ya dediğimiz bizim YPG'ye her türlü yardım yapıyor. İşte en son şeyden de senatodan, parlamentodan da geçirdiler yardım oraya geliyor. Ha bunu yapın. Şimdi Türkiye'yi her seferinde aslında iki paralık hale geliyoruz. Ama benim vatandaşımın bir bölümüne bunu kahramanlık gibi anlatıyorlar. Aynı papaz olayında olduğu gibi. Direniyormuş gibi yapacaklar. Bitecek. Şimdi zaten birkaç şeyde hem okudum hem de bir iki görüşmem de oldu dünden bu yana. Hani emekli büyükelçilere falan soruyoruz. Diyorlar ki yani dünyanın en akılsız işi. Yani bir tavrı ulu orta söylersen ulu diplomaside o elinde patlar sonunda. İşte aynı şey gibi papaz gibi. Sen kamuoyuna yapıyorsun onu. Sonra dünya bunu umursamıyor bile. Şimdi bunu kalkıp da biz buna engel oluruz falan dediğin zaman o kardeşim deyiverirler. Öyle bir şey olmayacak. Üzüldüğüm şu, bakın sürekli Türkiye uluslararası alanda itiliyor, kakılıyor ve aşağılanıyor. Hiç kimse ciddiye almıyor. Ve yani öyle olacak diyorlar, öyle de oluyor. Bu olayda da aynısını maalesef yaşayacağız diyorum. Ne yazık ki. Şimdi ben iki talep diyor. Hani söyledim. Biri teröre destek ve bir de silah satışına şey. Bunların hiçbirinin geçerliliği yok. Ama işin saçma sapan tarafı bunu yapıyormuş gibi yapacaklar. Türkiye içinde bu saray medyasının da kışkırt şeyiyle, fişteklemesiyle beraber müthiş iş yapılmış gibi yapıp işte o kararsız falan seçmenleri böyle oynamak istiyorlar. Önümüzdeki günlerde çok çeşitli oyunları, çok garip girişimler olabilir. Sadat olayını aman unutmayın diyorum. Bugünlük bu kadar. Yarın tekrar devam ederiz konuya. Hoşça kalın.